Evet arkadaşlar, Suriye hamsterımız. Yavruluğundan aldığım için ısırma falan herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ve şu an hamile. Yakında doğum yapacak muhtemelen. Hamile olduğunu nasıl anlıyoruz? Karnındaki şişkinliği görebiliyorsunuzdur. Ve göstereceğim eğer durursa. Biraz hareketli çıkmak istiyor dışarıya. Suriye hamsterları arkadaşlar asosyal canlılardır. Yani diğer hamster türleri gibi birlikte yaşamayı sevmez. Sadece erkekle çiftleşme zamanı birlikte olur. Diğer zamanlarda yanında istemez. Saldırır. Yani hiçbir şekilde yan yana beslemeniz mümkün değil. Biri birini mutlaka ısıracak veya zarar verecektir. Yuvasına çok bir şey koymadım. Yemleri var. Bol bol talaşı var. İdrarını ve dışkısını çıkmaya çalışıyor şu an. Dur Dino. Adı da Dino bu arada. İdrarını ve dışkısını talaşa yaptığı için sıkıntı olmuyor. Emiyor talaş. Ve idrarını belli bir köşeye yapıyor genelde. Her yere bırakmıyor. Yuvasını gördüğünüz gibi kapatıyor. Kendine yaşam alanı yapıyor. Videoda görmüşsünüzdür. Bir tane topu var. Günlük enerjisini atmak için salıyorum ona. Erkeği de var tabi. Erkeğinden ayrı şu an. Birbirlerine zarar verdikleri için. Şu an dışarı çıkmak istiyor ben. Gezmek istiyor galiba. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde zarar vermiyor çünkü yavruluğundan beri benimle beraber olduğu için. Yavruyken hamster almanızı tavsiye ederim. Özellikle Suriye hamsterları daha evcildir. Diğerlerine göre boyutları biraz daha büyük olabiliyor. Ama kesinlikle daha evcil, kokuyla sahibini tanıyabilen bir canlı. Yemleri var burada. Suluğunu çıkardım. Suluğunu yukarıdan böyle monte etmiştim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Suluğu, yemi. Hiç topu var bir tane, içine koydum. Evde çok kaybolmasın diye. Gezmek istediği zaman. Hamilelik zamanında biraz agresif olabilirler. Koruma içgüdüsü tabii ki yavrusunu. İlerleyen videolarda daha birçok hamsterla ilgili bilgiler vereceğim. Sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. İyi günler.